Team match, let's go.
Blue team has scored for the first time. Reloading. Cover me.
Arkadaşlar orada kısa video çekiyorum. beş dakikalık video çekeceğim şu maçta. Oğlum bu ekran niye? Oğlum ekrana bir şeyler oldu arkadaşlar. Bakın şimdi ben, ben şimdi bir pro modunu açayım da. Bekleyin oğlum. Bekle başlayalım. Bak kanka görüyor musun? Korkudan gözünü kapatıyor.
The blue team is unstoppable.
Çok kapattı da sanki. Canım birdi kanka, canım bir. O yüzden öleceğim. Oğlum bak şu bant. Şu bant yüzünden, tamam mı? Elimde bant var. Bant yüzünden kanka. Doğru düzgün oynayamıyorum yani. Bak kilim olsa güzel olsun. Çok güzel olsun. Kilim olsun. Mükemmel olsun, tamam mı? Sen çık. Sen çık. Of of of. Killere bak.
Killing spree for the blue team.
Hadi bakayım. Aa bana geldi. Oğlum nasıl lan? Vurmadım mı ben adama? Vurmadım galiba. Yok yok. Aşağı bak. Ananı satayım, mermi bitti. Ya kanka vallahi mermi bitiyor ya. Arkadaşlar burada videolar açın. Çok önemli. Bak şurada var. Ya M K dediğim işte böyle yani. Böyle işte. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Oh beleş. Oh ne? Oradaymış. Tamam sıkıntı yok. Hallederiz. Anladım ki.
Ben bir tane vurabilsem. Bakalım. Ya kanka orada şey yaparken bir taneydi. Daha değil. Oğlum. Üf, gösteremiyoruz bile ya. Ben de vurdum kanka bak. Bu hile bu arada gerçekten. Hile değil de kanka işte eşit saniyede vurursan oyun değişir. Eşit saniyede vuramazsan oyun değişmez. Uf kankacığım. Hop. Gelmedi. Uf ya. Bu arada e, şey oğlum Ferit et ne alaka? Dur. Video çekerken şunları açmayı unutuyorum. Rahatsız etmeyin. Rahatsız etmeyin lütfen. Bir taneydi. Ya bir taneydi şu. Arkadaşlar gerçek moda başlıyorum. Zaten oyun bitecek ama artık oyunun sonunda biraz gerçek modlara başlayalım ki kazanabilelim. Bu arada videolar kaliteli mi? Ee, kalite yerini değiştirmek istiyorsanız bak kaçıncı söyleyişim bu. Direkt abi bak kaliteyi değiştirmek istiyorsanız e, YouTube'un böyle tıklamadan önce videoyu durdurmadan ayarlar kısmı var. Oraya girin. Orada gelişmiş veya işte hani böyle otomatik görüntüyü ayarlıyor. Siz oradan kendi işte orada kendini seçmek için bir tuş var.
Half of the match is over, and the blue is in the lead.
Ona basın. Orada istediğiniz, isterseniz bulanık yapın, isterseniz de kaliteli yapın. Ben genellikle kaliteli kullanıyorum. Böyle, böyle, böyle şey oluyor abi. Abi şey böyle şey oluyor işte, böyle çok güzel oluyor. Mesela ekran o kadar iyi görünüyor ki aynı oyunda oynarmış gibi. Abi silahın şeyinden göremiyorum ki. Susturucusunu. Abi bak. Abi abi. Şu silah Mesut Komiser'den nefret ediyorum ya. İyi, ikinci olmuşuz en azından. Bir maç daha atalım. Ya da direkt videoyu bitireyim. Bu arada e, videolarda biraz daha bağırayım mı? Şey, sesim gelmiyorsa söyleyin. Daha fazla şey yaparım. Ee, daha fazla böyle duyacak bir sesle şey yaparım. Bunları alalım, bunlar önemli. Burada şöyle yapacak. Bu arada bunları biriktiriyorum. Sonra e, videoda hepsini açacağız. Bunlar ne? Bu arada artık videoyu bitireyim ya, ben bitiriyorum. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Ee, görüşürüz, bay bay.